Bir tane adada korsan olarak sanırım hayatta kalacağız. Oyunun grafiklerini en düşüğe çektim. Ortaya çekince videoda kasma oluyordu biraz. Ben bunu nasıl alacağım şunu? Ha, böyle kırıyorsun. Ha, direkt üstüne getirince kendisi yapıyor sanırsam. Bu ne? Her palmiye ağacı üzerinde bir Hindistan cevizi yetiştir. Bir Hindistan cevizi alın. Onu alın. Bunu aldık. Otomatik alması bir tık güzel olmuş ya. Bu arada iyiliği indirdim. Ben niye kasılıyorum? Bir saniye lan. Şey nerede abi? Şunu alamıyorum. Yerdeki tahtaları, tahtaları al- alamıyorum sanırım. Şimdi şu bana vuruyor mu? Neyse buna bulaşmayalım, gidelim. Buraya girilmiyor mu? Abi kale var orada, nasıl, niye gidilmiyor? Neyse. Şu Hindistan cevizi midir? Nedir, alalım şunu. Nasıl alacağım ki? Tırmansam. Aha aha lan tırmanıyordum. Ver. Ne bu? E, ver hepsini reis. Ne aldım lan? Evet, aldık bir şeyler. Bir saniye şimdi ben şunun üstüne. Nerede bu? Heh. Ben şuradan tırmanırım bunu. Çık lan. Ha. Oğlum beşte veriyor lan bu. Ha, kırıldı.
Hani? Ya benim Hindistan cevizimi verin abi. Yalnız odunu bayağı veriyor. Aha. Aldım. Bu ne lan? Hindistan cevizi susuzluğu giderirmiş. Güzel. Şu mavi şeyler ne? Hala açsın. Muz bul veya. Tamam. Yiyelim hemen. Şunu da alalım. Bunlar zarar vermiyor sanırsam ya. Aa, gece gündüz olayı varmış. Abi şuraya falan gidemiyoruz. Takılı kaldık burada. Şunları açalım. Tamam, bu kadar yeter bence. Şimdi benim o kadar odunum var. Bölme. Hayır. Oyunu da cahil cahil oynuyorum. Bununla vurulmuyor. Şununla. yirmi tane taş alacağız. Ondan sonra kazma yapmamız yok mu? Var. Şimdi sanat yapma zamanı. Stone kilik ne? Neyse. Taş şey yaptık değil mi? Tamam. Yaptık. Oğlum şunlar bana geliyor. Ben bunlardan korkuyorum.
Aynen, bu daha sağlam. Niye acaba bunu? Bunu lan vuruyor, yamuluyor. Burası açıldı mı? Yo. Burası açılıyor mu daha doğrusu? Şunu kurabiliyoruz mu lan? Yok, bu süs. Ha, adaya medeniyet getireceğiz ama. Nasıl yapıyoruz lan? Heh. Oğlum alt tarafı şey yaptık lan. <laughs> Sinematik girişe gerek var mıydı? Teşekküre gerek yok şahsen. Oğlum adada tek ben değil miyim? Niye beş kişi bağırıyor? Ha, yeni şeyler. Ne bu? Oyunun da yarısı Türkçe yarısı şey amanım. Ben bunları almak istiyorum. Ben bunları almak istiyorum. Çekiç. Ver. Üret ne istiyor? Deri. Deri de şunlardan. Aa yo, ev yapacağız. Şundan. Ben küçük bir şey yapmak istemiyorum. O kadar iyi şey yaptık. Dur şimdi. Hı. Neyse, bunu ikinci bölüm yaparız.